Evet canlar, kazanım 1'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın mutlak değer içerisinde 3'ten 5 çıkartılmış. Biz içerinin eksi 2 olduğunu görüyoruz ama mutlak olduğu için 2 diye çıkmış olacaktır. Eksiği yazdık. Bakın 4 artı eksi 3 de 1 yapacaktır. Mutlağın dışarısına da 1 diye çıkacaktır. Ve cevabımız 1 olmuş olacaktır. Mutlak eksi 12 dediğimiz canlar ne olmuş olacaktır? 12 olmuş olacaktır. Şimdi buraya dikkat. <clears throat> Öncelikle bu tür köklü ifadelerle çok fazlasıyla karşılaşacaksınız canlar. Hocam bunu nasıl ayırt edeceğiz? Ne yapacağız burada? Hani bu normal bir sayı, bu köklü bir sayı. Yani şu anda buradaki işlemi ben gerçekleştiremiyorum. 3'ten 5'i çıkartmak gibi bir durum yok burada. Peki bunları nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız canlar. Eğer normal sayı ve köklü sayıyı bir arada görürseniz hangisinin hangisinden büyük olduğuna karar vermeniz lazım. Bakın 3 dediğimiz kök 9 demektir değil mi? Kök 9'dan kök 2'yi çıkarttığınızı düşünün aslında. Yani büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorsunuz. Mutlağın içerisinin pozitif olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani büyük sayıdan küçük sayı çıktığında pozitif geldiğini biliyoruz. Sonuç önemli değil demiştik canlar. İşaret önemliydi. O zaman eğer mutlağın içerisi pozitif geldiyse o mutlağın içerisindeki ifadeyi aynen çıkartıyorum ben. Şimdi bakın diğerine geldik. Diğerinde de gördüğünüz üzere şu kök 1 demektir canlar. Kök 1'den kök 2 çıkıyor. Yani küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkıyor. Negatif geldiğini biliriz değil mi? Matematikte küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarttığımızda negatif olacağını biliriz. Mutlağın içerisinde negatif yakaladıysak bu mutlağın içerisindeki ifadeyi aynen yazıyorum ve eksiyle çarpıyorum. Şimdi düzenleyelim. Şu eksiği içeriye dağıttığımı düşünün canlar. Hatta şöyle yapalım. Eksi içeriye dağıttığımda eksi 1 artı kök 2 olmuş oldu artık. Bakın kök 2'ler birbirini götürdü. Şurası 15 olmuş olacaktır. Bir de çıkartınca cevabımız 14 gelmiş oldu. X yerine eksi 3 yaz diyor. Canlar burada eksi 3 yazdım. Burada da eksi 3 yazdım. Burada da eksi 3 yazdım. Bakalım neler olmuş. Eksi 3 artı 3 0 oldu. Mutlaktan 0 diye çıkmış oldu. Eksi 3 eksi 3 eksi 6 yapar. Mutlaktan 6 diye çıkar ama bir de önünde eksi vardı. Eksi 6 olmuş oldu. Bakın x yerine eksi 3 yazdık. X'in önünde de eksi var. İçerisi artı 3 oldu. Mutlaktan da 3 diye çıktı. Fakat dışarıda eksi var. Eksi 3 olmuş oldu. Buradaki işlemi yaparsak da cevap eksi 9 gelmiş oldu. Dördüncü sorumuzda Yukarıda ifadelerimiz var ve karşılarındaki sonuçlarla eşleştireceğiz. Öncelikle bakın şu mutlaktan dışarıya 2 diye çıkacaktır canlar. Mutlak eksi 2, 2 diye çıkartacaktır ama bir de bakın önünde eksi olduğu için eksi 2 olmuş olacaktır. Artı mutlak 5 demek zaten 5 demektir. Topladığımız zaman 3 oldu. Bakın bu 3'e gitmiş oldu. Canlar şuraya baktığımızda bakın mutlak 0 zaten 0 demektir. Bakın buradan da 5 çıkmış olacaktır ama arada çıkarma işlemi var. 0'dan 5 çıkarsa eksi 5 olacaktır. Bu da buraya eşleşecektir. Mantıken bu da buraya kalmış olacaktır ama belki kafanıza aklınıza takılmıştır. Hocam bu nasıl 0 geliyor diye. Canlar mutlak x eksi 2 mutlak 2 eksi x yani birbirlerinin tam tersini görüyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir şey söylesem size. Mesela bir mutlak içerisinde 7'den 3'ü çıkartmak ile 3'ten 7'yi çıkartmak aynı şeylerdir canlar. Buradan da 4 geliyor. Buradan da eksi 4 ama mutlağın dışına 4 diye çıkıyor. Zaten şöyle demez miyiz? 7'nin 3'e olan uzaklığıyla 3'ün 7'ye olan uzaklığı aynıdır. Burada aslında onu söylüyor. X sayısının 2'ye olan uzaklığı ile 2'nin x'e olan uzaklığı değişmez, aynıdır diyor. Yani bunu not olarak alabilirsiniz. Bu tür çıkarma işlemlerinde mutlak içerisinde tabii ki de aynı ifadeler olduğunu bilmemiz gerekiyor canlar. Yani siz gelip bunun yerine ya da bunun yerine fark etmez şu şekilde de yazabilirsiniz. Ya da bunu diğeri gibi yazabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmeyecektir. Bakın bununla bu aynı ifade, aynı ifadeden aynı ifade çıkarsa sıfır kalmış olacaktır. Bu eşleşmemize tam olarak Edirne şıkkına denk gelmiş oldu.